Ammar bin Havşep şöyle demiştir. Bir defasında bir köye indim. Köyün bir kabristanı vardı. Gece olduğunda kabristandaki kabirlerden biri ortadan ikiye ayrıldı. İçinden başı eşek başı, vücudu insan vücudu olan bir adam çıktı. 3 defa anırdı. Sonra mezar yeniden üstüne kapandı. Orada bir mezarın başında oturmakta olan bir ihtiyar kadın, "Gördün mü olanları?" dedi. "Ne oldu ona söyle" diye sordum. Kadın mezar sahibinin annesiydi. Ona neden bu halde ki diye sordum. Bana oğlunun içki içen bir adam olduğunu ve ona sürekli "Yavrum Allah'tan kork, ne zamana kadar böyle içki içeceksin" dediğini, oğlunun da ona "Ancak eşek gibi anırıyorsun" diye cevap verdiğini söyledi. Oğlu bir ikindi vakti ölmüştü ve her gün ikindiden sonra kabri ortadan ikiye ayrılıyor, içinden başının yerinde eşek başıyla çıkıp 3 kere anırıyor ve tekrar mezarına giriyordu. Allah onu diğerlerine ibret olsun diye bu hale getirmişti. O ki annesine hakaret etmişti. Allah Azze ve Celle de onu ölümünden sonra annesine hakaret ettiği şeyle imtihan etmişti. Ne büyük, ne korkunç bir hadise. Anne insanlar arasında hoş sohbete ve güzel kelama en layık olandır. Anne insanlar arasında güzel sözlerine en çok layık olandır. Annenin rızasını almadan ölürsen cennetin kokusunu bile alamazsın. Dünya hayatında işin rast gitmez. Ahirette de nimetlere erişemezsin. Her kim Allah'a iman ediyorsa anne babasına ihsanla davranacak, Allah da ona cennete açılan iki kapı açacak. Her kim Allah'a razı etmek istiyorsa ana babasını razı etmelidir. Ana babasına kötülükle muamele eden kişinin ömrü kısalır, malından ve ömründen bereket alınır. Kendisine tıpkı kendisinin yaptığı gibi ana babasına kötü muamele eden evlatlar verilir. Kişi ana babasına zulmettiği ve kötülükle muamele ettiği zaman onun cezası dünyadayken muhakkak verilir. Anne babasına iyilikle muamele eden kulun ömrü uzar, bereketlenir. Allahu Teala İsra suresinde şöyle buyurmuştur. Rabbin kendisinden başkasına ibadet etmemenizi ve ana babaya iyilikle muamele etmenizi emretti. Onlardan biri veya her ikisi birden yanınızda ihtiyarlarsa onlara öf bile deme. Onlara azarlama ve onlara güzel sözler söyle. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger. Rabbim, onlar nasıl küçüklükte beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse şimdi sen de onlara merhamet göster diyerek dua et. İbn Abbas şöyle demiştir. Cennet anaların ayakları altındadır. Onların rızasını almayan oraya giremez. Bu hadisin senedinde ve lafzında bulunan bazı problemler nedeniyle zayıf olarak görülmüştür ancak manen doğrudur. Zira hadisin manasını destekleyen başka hadis-i şerifler ve ayet-i kerimeler bulunmaktadır. Bir hadis-i şerifte sahabeden biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş, "Ey Allah'ın Resulü, seninle gazveye çıkmak istiyorum. Seninle istişare edeyim diye geldim" demiş. Allah Resulü annem var mı deyince adam evet var demiş. Allah Resulü de git ve onun rızasını gözet. Cennet onun ayaklarının altındadır buyurmuştur. İslamiyet'te ebeveynlere saygılı olmak çok çok önemli konular arasındadır.
Dinimiz her fırsatta anne ve babaya saygının, onlara itaat etmenin ve onları kırmamanın önemini vurgular. Anne ve baba her Müslüman için çok önemlidir. Kur'an-ı Kerim'de de çok sayıda ayet-i kerimede her müminin anne ve babasına karşı saygıyla ve hoşgörüyle yaklaşması gerektiğinin altı çizilir. İslam dininde anne ve babaya saygı göstermenin ve onların gönlünü hoş tutmanın öneminin Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da çok defa vurgulandığı hadis-i şeriflerinden anlaşılmaktadır. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem büyük günahları anlatırken bunların başında Allah'a ortak koşma, yalan söyleme ve anne babaya merhametsizce davranmayı sıralamıştır. Efendimiz aleyhisselam, size büyük günahların en büyüğünü haber vereyim mi? Allah'a şirk koşmak, ana babaya itaatsizlik etmek ve yalancı şahitliği yapmaktır ya da yalan sözdür buyurmuştur.